Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar hemen videoya başlamadan önce küçük bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bugün 41 abone olduğumuzu gördüm. Yani çok büyük bir rakam değil belki ama ben çok mutlu oldum yani. Çünkü 39'da tıkılı kalmıştım. O yüzden arkadaşlar yani 50, 60, 100 falan falan olursak eğer hadi belki 100 abonede ben küçük bir ihtimalle yüzümü gösterebilirim. Onun dışında bugün sizlerle birlikte pandacorn çizeceğiz. Yani unicorn boynuzu panda. Bir de arkadaşlar benim şu anda yanımda kardeşim var.
Merhaba.
Evet, onunla birlikte çekiyorum ben bu videoyu. Hadi o zaman panda corn'umuzu çizmeye başlayalım. Arkadaşlar benim panda corn'um bu şekilde oldu. Şimdi hemen yakın çekim alıp gösteriyorum. Bu şekilde. Bunun buralarını videoda çekmiyorum ama böyle minik yanakçıklar çizdim. Bunun nedeni ise arkadaşlar oraları pembeye boyayacağım. Daha sonra sileceğim zaten boyamı bittiğinde. O zaman isterseniz boyamaya geçelim. Yalnız tek renk siyah. Bir de arkadaşlar unicorn boynuzunu zaten siz isterseniz şu unicorn boynuzu eklemeyebilir. Sadece panda yapabilirsiniz. Ben ama unicorn boynuzu eklemek istiyorum. O yüzden yani eğer eklemezseniz tek olan renk siyah olacak. Ama ben unicorn boynuzunu ekledim. Kırmızı, sonra sarı ve mor olabilir mi? Olmadı. Şöyle yapalım. Pembe, yeşil, mor. Bence. Ha, olmadı. Sarı, yeşil, mor. Sarı, yeşil, pembe. Tamam, böyle çok iyi. O zaman ben şimdi hemencik boyuyorum.
Evet arkadaşlar, resmim böyle oldu. Böyle çok tatlış bir pandacorn oldu. Yani mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Burada bir tane hemencik Draw Tube yazısını yazdım hemencik şuraya. Onun dışında arkadaşlar size bir şey soracağım. Draw Tube nasıl okunur? Bilenleriniz varsa <laughs> lütfen yorumlara yazsın çünkü çok karşı kafam karıştı. Birisi diyor ki Draw Tube, birisi diyor ki Draw Tube. Yani bayağı kafam karıştı benim. Onun dışında şimdi ben bunun kenarlarına kontrol geçip geliyorum. Çok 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 şirin bir çizim oldu. Gerçekten ben çok beğendim. Benim böyle panda resmi çok şirin oldu. Arkadaşlar böyle video atamıyorum birazcık. Diyeceksiniz ki evdesin, neden video atamıyorsun? Çünkü arkadaşlar hiç video fikri bulamıyorum. Hiç video fikri yok gerçekten. Bunu buldum şimdi. Yani tabii ki pandacorn ben bulmadım ama aklıma böyle panda çizmek, pandacorn işte öyle bir şeyler geldi. O yüzden bilekliğimize pandacorn resmini hemencik gösteriyorum.
Birazcık da orada resimlerek yaptım. Her neyse arkadaşlar, birazcık fazla uzatmış olabilirim. Ve tekrar teşekkür ederim. 41 abone olmuşuz. O zaman görüşürüz. Eğer video beğendiyseniz like tuşuna basmayı, abone olmayı ve bu resimlerden ilk önce size haberdar olmak için şurada ya da şuradaki bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.